Ziraat Bankası'ndan emeklilere promosyon müjdesi. Ziraat Bankası, emeklilere Mayıs ayında ödenmesi planlanan promosyon ücretini referandumdan önceye alarak Nisan ayında dağıtma kararı aldı. Hükümet, yaklaşan referandum öncesi önemli bir hamle yaptı. Ziraat Bankası Şube Bankacılığı Grup Başkanı Süleyman Türetken, her kesimin ve herkesin bankası olma hedefi ile en büyük proje firmalardan en küçük işletmelere, öğrenciden emekliye kadar tüm bireylere, tarım başta olmak üzere tüm sektörlere finansman ve diğer bankacılık hizmetlerini en etkin şekilde sunma gayretinde olduklarını belirtti. Türetken, emeklilerimize yönelik promosyon uygulamasında öncü olarak dört virgül yedi milyon emekli müşterimizden hali hazırda iki virgül altı milyonuna yaklaşık bir milyar T L tutarında promosyon ödemesini gerçekleştirdik. Emeklilerimizin promosyon ödemeleri daha önce açıklamış olduğumuz takvim çerçevesinde devam etmekle birlikte Mayıs ayında ödenecek promosyonlar da bir ay öne çekilerek Nisan ayında tamamlanacaktır. Emekli müşterilerimizden sadece taahhütname alınmakta, herhangi bir ürün koşulu istenmemektedir. Taahhütnamelerin şubelerimizin yanı sıra A T M, internet şube, müşteri iletişim merkezi ve S M S ile de alınabilmesi ile uygulama hızımızı da artırmış durumdayız. Emeklilerimize ödeyeceğimiz promosyon ödemeleri iki milyar T L tutarına ulaşacak olup, iki bin on altı yılı karımızın yaklaşık üçte biri bu ödemeler için kullanılmış olacak dedi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.